Merhaba arkadaşlar, bugün size Mavişehir bölgesinde denize çok yakın konumda kelepir fiyata üç artı bir ayrı mutfak villalar tanıtacağım. üç artı bir ayrı mutfak tam müstakil villalardan bahsediyoruz. Şöyle görüyorsunuz, çok geniş balkonları var. Otomatik panjur sistemli. Fiyatımız ise beş milyon beş yüz bin T L. İnanın arsa fiyatına tam müstakil villadan bahsediyoruz. Fiyatımız çok çok uygun, çok makul. üç artı bir ayrı mutfak. Şöyle görüyorsunuz, oldukça geniş kullanışlı bir balkon var. Yazlıklarda aranılan en büyük özellik. Peyzaj alanı var, açık otoparkı mevcut. Denize de beş yüz metre falan mesafede. Mavişehir'de Büyük Anadolu Oteli'nin olduğu plaja beş yüz metre mesafede. üç tane yan yana villa, bir tanesi satıldı. Şu an iki tanesi duruyor. Köşe başı olan ve bu ortadaki villamız duruyor. Şöyle ben ortadaki villanın çekimlerini yapalım dedik. İlk villamızın abonman işlemleri tamamlanmamış. Burası hazır, elektriği vesairesi olduğu için buranın, e, çekimini yapalım dedik. Şöyle görüyorsunuz, oldukça güzel, geniş, şık bir salonu var. Salondan balkona çıkıyorsunuz. Yazlık yani, arıyorsunuz, e, çıkıyorsunuz balkonunuza. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel geniş bir balkon. Yani bütün zamanınız burada geçiyor aslında baktığınız zaman. Ayrı mutfak olması da çok güzel. Ayrı mutfak, yani salonla ikisi ayrı ayrı, arada kapılar bölmüş. Tuvalet de yine aynı şekilde koridorda kalmış oluyor. O anlamda çok kullanışlı bir villa. Fiyatı beş milyon beş yüz bin T L. İnanın bu rakama bitişik nizam dahi yok artık. Çok çok uygun ve kullanışlı. Mutfağı da görüyorsunuz, yani çok geniş kullanışlı bir mutfağı var. Otomatik panjur sistemli, kat mülkiyetli, iskanları tam, evrakları tam, krediye uygun, hiçbir eksiği yok. Yani görüyorsunuz bu koridorda kalıyor tuvalet. Bu da çok büyük bir artı. Yani giren çıkan da rahat rahat kullanabilir o anlamda. Fiyatımız beş milyon beş yüz bin T L. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Tam müstakil bir villa için bu rakam kaçmaz. Yani değerlendirin. İnanın ayrı mutfak olması, üç artı bir, e, denize yakın olması çok çok bunlar güzel artılar. Burada çamaşır makinesi yerini gördünüz. Duş kabinimiz, Hilton lavabomuz, kat kalorifer sistemli bir yapıdan bahsediyoruz. Hazır altyapısı. Bu da geniş yatak odamız. Gerçekten oldukça kullanışlı bir yatak odası. Ee, önünde balkonu var. Yine aynı şekilde arkadaki arkaya bakan odamızın da yine geniş bir balkonu mevcut. Yani bütün odalarımızın balkonu var. En üst kattaki odamız da zaten terasa çıkıyor. Yine şöyle tekrar bir de ışıkları kapatıp, e, göstereyim dedim buraları. Şimdi oranın da çekimi tekrar geliyor. Bu da, e, pardon ışıkları dedim, panjurları kapalı halde çekelim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi genişliği daha net görüyorsunuz burada. E, diğer odamızı şöyle tekrar gösterelim. Banyomuzu tekrar üzerinden geçiyoruz. üç artı bir ayrı mutfak.
Bölgesinde şu an bitişik nizamlar bu rakama. Bu da e, diğer yatak odamız. Bu da oldukça geniş kullanışlı bir yatak odası. Yani çok rahat bir şekilde yatağınız, gardırobunuz çok rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Terasa doğru çıkıyoruz. Terasta da yine bir odamız, bir banyomuz, bir de e, teras alanımız var. Orayı da isterseniz kapatıp oda yapabilirsiniz. Yani dört artı bire çevrilebilir. Şöyle görüyorsunuz, burası yine geniş banyosu, Hilton lavabosu, her şey mevcut. Bu da üçüncü odamız. Burayı da iskan alındığı için yükseltebilirsiniz. Yani bu şekilde kullanmak istemiyorum derseniz yani küçük bir masrafla orayı da çok yüksek geniş bir odaya çevirebilirsiniz. Burası da terasımız. Terasımızda da pergole kapatılmış. Yani önüne sadece cam balkon yapsanız bile buraya, burası da dördüncü oda olabilir. O anlamda çok çok iyi. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.